Herkese merhabalar. Bu dersimizde düzenli kopyalar oluşturmanın biraz daha gelişmiş bir yöntemini öğreneceğiz. Geçen derste hatırlarsanız pivot yönetimiyle şu sütunumuzun etrafına şurada gördüğünüz tuğlaları dizmiştik. Şimdi onların üstünden çalışmaya devam edeceğiz. Bakın ne yapıyorum? Şöyle şu kısmı seçiyorum. Kontrol tuşu basılıyken, pardon alt tuşu basılıyken şöyle de e, zemin kısımlarını seçimden çıkarıyorum ve izolasyona alıyorum. Şimdi şurada tuğlalarım güzelce oluşmuş durumda. E onları da bundan sonra böyle tek tek seçmekle uğraşmak istemeyeceğiz tabii ki. Ne yapıyorum? Şöyle hepsini bir seçiyorum. Üstteki sütunu tek başına seçimden çıkarıyorum. Bu bilezik gibi dizilmiş olan tuğlalarımı kendi içinde tuğlalar adıyla grupluyorum. Biliyorsunuz derslerimizde eski konularda böyle ufak ufak tekrarlar yapıyoruz. OK'ye bastık. Şimdi işte bu tuğlaların yukarı doğru kopyaları oluşacak. Aslında bunu yapmak çok kolay. Ne yaparsınız? Önden görüntüye gelirsiniz. Move Tool'a geçersiniz. Gridimizi bir kapatalım. F dördümüze basalım, kenarlar görünsün. Yukarı doğru değil mi? Bakın seç, tuğlaları seçtim. Seçimi kilitledim. Yukarı doğru Z aksını verdim. Snap'imi açtım. Şuradan şuraya kadar kopya olacak dersem, hani tabanından tavanına kadar ve atıyorum yüz tane olacak dersem, bakayım biz on dört, şuraları altı santim falan yapmıştık. yüz tanesi altı metre yapar. Güzel. Okey dersem bakın ne oldu? Yukarı doğru tuğlalar yükseldi. Ama burada bir tane küçük problem var. Fazlalıkları da silebiliriz. Ne oldu? Hepsi aynı sırada böyle dümdüz gitti. İşte bu çok istediğimiz bir şey değil. E sonradan sonraya birazcık hepsini çevirmekle uğraşarak da e, çok böyle yönetil, e, yönetilebilecek bir iş değil bu. İşte bu sefer ihtiyacımız neye dönüştü? Kontrol Z'lerle geri geliyorum. Heh, şöyle. Hem yukarı doğru kopyalar oluşsun hem de bu kopyalar oluşurken e, bu grubumuz rotasyon da yapsın istiyorum. İşte bu tip kompleks e, model çoğaltma durumları için kullanabileceğiniz güzel bir komutumuz var. Dersimizin konusu da bu komut. E, şeyimiz seçiliyken, objelerimiz seçiliyken şuradan Tools'a gel, gelip text menümüzden bakın burada array adında bir komut söz konusu. Şimdi array yine parametrik bir komut olduğu için hem menüyü görürken hem de yaptıklarımızı görebilmemiz için şöyle bakışımı bir ayarlayacağım. Şu şekilde ayarlamış olayım.
Tools ve Array'e tıklıyorum. Şimdi görüyorsunuz Array böyle daha büyük, şimdiye kadar kullandıklarımıza göre daha böyle büyük, geniş bir menü. Ee, ama yine akslarımız var görüyorsunuz. Ee, yine bakın oluşacak kopyaların tiplerini ayarlıyoruz. İşte instance mı olsun, copy mi olsun gibisinden. Ve bakın yine kaç kopya olacağı vesaire ayarlanıyor. Aslında kopya oluşturmanın daha geniş, kompleks bir versiyonu. Ee, burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kopya oluştururken move, rotate ve scale kura, e, etkileşimlerinin üçünü de kullanabiliyorsunuz. Ama bakın burada bir solda bir şeyler var, bir de sağda var. Bakın şu düğmeler hep soldakiler mavi yanıyor. Sağlar da o yüzden hep e, devre dışı kalmış durumda. E, bunun se- sebebi şu. Incremental ya da total, yani basamak basamak ölçüsü ya da toplam ölçü vererek kopyaları yönetebiliyorsunuz. Bu ne demek? Mesela yüksekliğimiz beş metre ya. Siz diyorsunuz ki ben move, yani yukarı doğru hareketle ilgili şeyi toplamdan vereceğim. Hani toplamda beş metreye ulaşacağız. Görüyorsunuz. Toplamda beş metreye ulaşacağız ve on, on tane kopya olacak demiş olduk böylelikle. Incremental verseydik incremental tarafına gelip elli santimetrede bir kopya olacak demiş olacaktık aynı şey için. Ben toplamı bildiğim için böyle verdim. Ve bakın solda bu, bu arada array komutu e, mirror ve align'ın tersine e, ben mesela mirror ve align'daki gibi bakışa müdahale edemeyebiliriz diye temkinli davrandım. Ama görüyorsunuz e, array komutu buradayken bakışa da müdahale edebiliyoruz. Güzel. E, burada şimdi on kopya olsun dedim. Maksimum beş metreye ulaşacağız dedim. Ama görüyorsunuz bir şey değişmedi. OK'ye basarsak da yapıp çıkacak. Onu da istemiyorum. Bakın şurada preview diye bir düğmemiz var. Buna bastığımız zaman e, preview'ı açtığınızda ne yapacağını göstermeye başlıyor array'imiz. E tabi beş metreye on tane kopya olunca ne olmadı? Full dolduramadık. Kopya sayısını arttıraraktan bizim e, kalınlığımız biliyorsunuz e, şeydi, altı santim falandı. Yani objemize dönüp bir bakabiliriz ama şimdi ben şuradan göz kararı yapacağım. Evet, görüyorsunuz. Şöyle yaklaşalım biraz. Hmm, biraz bekleyelim. Çok üst üste çok basınca iç içe olanlar geldi ve ben o arkadaşlar ben yanlışlıkla mouse'un sürüklen çevrildiğini e, zoom yerine mouse'u çevirmişim. Bakın dört yüz elli iki tane olmuş. E tabi beş metrede dört yüz elli iki çok fazla. Onu bir yüze düşürelim. Heh, şöyle.
yüz de biraz fazla. Şöyle doksan dokuz yaptığımızda ne oldu? Bakın hala çok fazla. altı santim olduğu için her biri aslında otuz tane falan olması gerekiyor galiba. Şöyle yapalım. Bakın otuz yaptım. Heh. yüz yapalım. Ya burada görerek çalışabilirsiniz. Bakın yüz yapınca iç içe olanlar oluştu. yetmiş yaptım. Bakın yetmişte arada şöyle küçük bir boşluk kaldı. Ee, yetmiş beş yaptım, enterladım. Bakın enterlayabilirsiniz. Şöyle front view'a gelelim. Ha, boşlukları görüyorsunuz. seksen enter. Evet. Sanırım ben bakın doksanda iç içe girmeye başladı. Mesela seksen beş. seksen beşte de iç içe giriyormuş. seksen üç. Aradaki fark güzel. İnce de olsa aradaki bir, arada bir fark olsun ki uzaktan baktığımızda F dördü kapattığımızda birbirleriyle bileşik gibi görünmesinler. Bunu istiyorum. E şimdi diyeceksiniz ki e ne oldu? Yine e, hepsi aynı yöndeler. Hani o istediğimiz rotasyon oluşmadı. İşte bakın henüz daha işin move tarafını, yani e, harek-, kopyaların yapacağı hareketi henüz belirledik. Ama bakın şurada bir de rotate'imiz var. İşte rotate'de de incremental olarak hangi yönde dönecekmiş bir bakalım. Şöyle Z'de çevirirsek görüyorsunuz. Her bilezik, hani her bilezik kendisinin bir altındakinden yirmi sekiz derece daha fazla rotate edilmiş olarak dönünce böyle bir şekil oluştu. Yani bakın rotate'de de her basamak için derece verdim. İstesem şuraya gelip toplamda üç yüz altmış dön diyebilirdik. Bu ne demektir biliyor musunuz? O, e, seksen üç tane kopyanın hepsi yavaş yavaş döne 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 en sonuncusu ilk baştakine göre üç yüz altmış derece dönmüş olacak demektir. Bu şekilde verdiğinizde. Ee, iki türlü de şeylere bakıp sonuçlara bakıp şimdi böyle, e, şey yapabilirsiniz. Tercihinizi yapabilirsiniz. Ben incremental olarak o yirmi, mesela şöyle yirmi beş derece falan yapayım. Ben şu görüntüden daha memnunum açıkçası. Bakın daha orta, hem orta orta denk geldi gibi oldu, hem biraz dönüyor. otuz dereceyi deneyelim. Bakın otuzda tam böyle merdiven efekti oldu. yirmi yedi derecede. Şimdi yirmi yedide işte ortalamayla merdivenin karışımı bir görüntü bana verdi. Açıkçası fena da olmadı gibi görünüyor. İşte scale'i açarsanız tabii bu sefer ne olacak? Her bir bilezik bir öncekinin yüzde şu kadarı kadar büyük ya da küçük olacak. O şu anda istediğim bir şey değil. Count sayısı burada bir D, yani tek yönde kopya oluşuyor. iki D yaparsanız ikincisi için Şöyle ikinci bir kopya oluşturduğumda X'te atıyorum şu kadar mesafede, bakın şimdi. Yani X'te iki metre solda aynısından bir tane daha oluştur. üç D yaparsanız, pardon iki D şu anda şöyle Y'dekini de bir iki yüz yapalım. Bakın X ve Y işte iki yüze iki yüz çaprazını almış oldum. üç D yaptığınızda da üçüncü bir kopya daha oluşturabilirsiniz. Mesela onu da Y'de iki yüze, yani şuraya gelecek. Şimdi göreceksiniz. Heh, şimdi X'tekine de etki, ekleniyor. Fark ettiyseniz X'tekinin de Y'de iki yüzüne şey olarak eklenmiş oldu. Yani bu şekilde asker gibi dizebilirsiniz birçok e, kopyayı. Biz şimdilik bir D'ye geri dönelim. E, Array komutu siz OK'ye basana kadar size sadece bir display veriyor. OK'ye bastığınızda gerçekten yapmış oluyor. Bunu da unutmayın lütfen. OK'ye bastığımda görüyorsunuz parçalarım oluştu. Bakın şimdi şöyle yapıyorum. Grup, bunun hepsini artık tuğlalı bir sütun olduğu için grupluyorum. Diyorum ki tuğlalı, hatta tuğlalı, tuğlalı bir diyelim. Okey dedim. İzolasyonu bitirdim. İşte görüyorsunuz bu tuğlalı olan şunların yerini alması lazım. Bakın ne yapıyorum? Bundan şöyle üç tane kopya oluşturuyorum. Bilgisayarınız yavaş yavaş e, zorlanmaya başlayacak. Bunun sebebi çok fazla geometri oluşturduk. Yani seksen çarpı dörtten şu anda üç yüz elli tane zaten şurada şey var. Box var. Hiçbir şey yok. Ee, bir de şunun dönüşünde de kaç tane yapmıştık? yirmi küsür tane de bu vardı. üç yüz elli çarpı yirmiden yani yedi bin tane falan box var şu anda burada. Ee, yanlış hesaplamıyorsam seksen kat dedik. yirmi orada var dedik. bin altı yüz. Evet evet yedi bin tane falan. Ee, burada box'tan söz ediyoruz. Öyle olunca da tabii ki performans zorlanmaları yaşanabilir. Bakın ne yapacağım? Ee, bunu alacağım. Align diyeceğim. Şununla bütün yönlerde merkezleyeceğim. Ha, bakın ne oldu? Ha, merkezi merkeze ayarlayalım. Pardon, bir terslik yokmuş. Ben bir an bir terslik var gibi düşündüm. Ee, terslik olduğunda arkadaşlar hemen yorumlamaya, hani neyi kaçırdığımızı düşünmeye başlayacağız. Ben de şu, e, hemen bir şeyden şüphelendim. Ama sonra zaten terslik olmadığını görünce oradan geri dönmüş olduk. Bakın merkezleri hizaladım. Şimdi bu dört tane dıştakini seçip bunlara hide selection diyorum ki şu içerideki iki tane sütunu iç içe getirmiş olduk ya, içeridekileri sildim.
Unhide all dedim ve tuğlalı şeylerimiz, sütunlarımız eski tuğlasızların yerlerine geçmiş oldu. Bu dersimizde align, pardon, array komutuyla düzenli kopyalar oluşturmayı, kurallı kopyalar oluşturmayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.